Mustafa Armağan, Nasuh Mahruki'nin babası Mason üstadıdır. Halkı ayaklanmaya çağıran, hükümetin ölülere oy kullandırdığı yalanını atan, Yüksek Seçim Kurulu üyelerini yargılamakla tehdit eden, devleti ve kurumlarını sürekli hedef gösteren Nasuh Mahruki çarşamba günü gözaltına alındı. Laikliğini başörtüsünü yeniden yasaklamayı isteyecek noktaya vardıran Nasuh Mahruki'nin sırtını hangi dağa yaslamış da böyle pervasızca konuşabildiğini merak edenlere bir ipucu sunmak istiyorum. Türkiye'de pes perdeden, pervasızca konuşanlara dikkat edin, mutlaka bazı mahfillerle bağlantısı vardır. Mesela Zeki Alasya'nın Mason olduğunu hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası'nın yayın organı olan Tesviye dergisindeki bir haberden öğrenmiştim. Zeki Alasya'nın Mason Locası'nın bursiyerlerine İstanbul Ticaret Odası'nda verdiği İstanbul temalı konferansının tam metnini yayınlayan dergi onu Mason okurlarına "kardeşimiz" diye takdim etmekten çekinmiyordu. Sizin anlayacağınız gizli saklı bir durum yok ortada. Tesviye dergisi aynı sayısında bir başka ünlü masonun marifetlerini tanıtıyordu. Cem Mahruki kardeşin Masonik koleksiyonunu. Üstad-ı Muhterem Cem Mahruki kardeşi Tesviye dergisi şu cümlelerle tanıtıyordu. Robert Koleji bitiren Cem Mahruki Ülkü Locası'nda 1981 yılında tekris edildi. Mahruki 1992-94 yılları adasında locanın Üstad-ı Muhteremlik görevinde bulundu. Ailesinde pek çok mason olan Mahruki'nin, masonlukla ilgili koleksiyonculuk merakı böylece başlamış oldu. Bu kısacık öğretici notta Mahruki ailesinde pek çok mason bulunduğunu da öğreniyoruz. Bunu aşağıda isim isim öğreneceğiz. Ancak devamı da ilginç. Ailenin Mahruki soyadının hikayesi Cezayir Beylerbeyi Kaptan I. Derya Nasuh Ali Paşa'nın Sakız Adası'ndaki isyanı bastırmaya gittiğinde asilerce yakılan gemisinden geliyormuş. Cem Mahruki de Nasuh Ali Paşa'nın 5. nesil torunuymuş. Anlaşılan, dağcı torunu onun ismini taşıyor. Dergiden 1943 doğumlu olan Üstad-ı Muhterem'in büyük babası Cafer Bey'in de bir mason olduğunu öğreniyoruz. Cafer Bey uzunca bir süre İstanbul 6. Daire'nin başkanlığını yapmış. Kendisinin de mason olduğunu öğrendiğimiz makalenin yazarı Osman Balcıgil bir zamanlar solcu takılır, İletişim, Osman Kavala çevresinin çıkardığı dergilerde yazı yazardı. Burada dergiden ailenin masonluğu ile ilgili bir alıntı yapmam gerekiyor. Mahruki kardeşin büyük babası Cafer Bey masondu. Mahrukizade Cafer Bey'in halasının damadı Nail Reşit de öyle. Malum, kadınlar resmen mason localarına üye olamıyor. Tesviyede Nasuh Mahruki'nin annesi Melike Hanım'dan bahsedilirken, Melike hemşiremiz denilmesinin sebebi bu olmalı.
Melike Hanım da masonluğa gönül bağı duyuyor ve kocasının koleksiyon uğraşında en kuvvetli desteği veriyormuş. Dergide baba ve oğul Mahrukilerin yan yana çektirdikleri bir fotoğraf var ki yarım sayfaya yayılmış. Fotoğrafın altında şu ibare yer okunuyor: Cem Mahruki kardeşimizin oğlu Nasuh Mahruki gerçekleştirdiği toplumsal hizmetlerle pek çok genç insan için örnek teşkil etti. Tabii dergide Mahrukizade Nasuh'tan kardeşimiz diye söz edilmiyor. Vaktiyle babasının masonluğunu X hesabında gündeme getirdiğimde, babam mason ama ben değilim, diye bir açıklama yapmış, bu arada bana çemkirmişti. Değilim diyorsa değildir. Zira masonlukta yalan söylemek yasaktır. Ancak aile boyu masonluk da az buz bir veri değildir. Son olarak Cem Mahruki'nin koleksiyonunda yer alan, kardeş sofrası, dedikleri bir toplantıda çekilmiş olan fotoğrafta Şeyhülislam'ın da bulunması şaşırtıcı değil, zira daha önce burada yazdığımız gibi en arkada duran zat muhtemelen Mason Şeyhülislam Musa Kazım Efendi'dir. O Mason Şeyhülislam ki, Sultan II. Abdülhamid'in cenaze namazını ona kıldırmışlardı.